Karabük Üniversitesi'nde neler oluyor? Karabük Üniversitesi bu hafta iki değişik haberle gündeme geldi. Birincisi, Karabük Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde bir sınıfa ait olduğu öne sürülen yoklama listesinde 50 kişiden 48'inin yabancı uyruklu olduğu görülüyor. Gazeteci Gamze Dağ tarafından servis edilen sınıf listesindeki öğrencilerin çoğunun Afrika kökenli olduğu dikkatlerden kaçmadı. İkinci haberimiz ise üniversitenin itiraf sayfasında yer alan paylaşımlarda Türk erkek ve kız öğrencilerin Afrika kökenli öğrencilerle yaşadıkları ilişkiler sonrası HPV ve HIV şüphesiyle hastaneye gittiği öne sürüldü. Vahim iddialar kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu. Benim yorumum, üniversitelerde en azından yabancı sınırı olması gereklidir. Sonuçta bu üniversite Türkiye Cumhuriyeti içerisinde ve bizim ülkemiz için yararlı bireyler yetiştirmelidir. Diğer konuya gelirsek bunun üzerine çok konuşulamaz. Herkes kendine dikkat etsin, bilmediğiniz tanımadığınız insanlara güvenmeyin.